Şimdi mutlak değerli bir ifade, bir denklem, bir denkleme eşitse şöyle değerlendirebiliriz. Bunun sonucu doğrudan doğruya o denkleme eşit olabilir veya ters işaretlisine eşit olabilir. Ama mutlak değerin sonucu hiçbir zaman negatif olamayacağı için elde ettiğimiz sayılar şuradaki sonuç ifadesinde yerine yazılıp kontrol edilmeli. Burayı negatif yapan bir sonuç varsa onları çözüm olarak kabul etmeyeceğiz. Bu denkleme bakalım. Mutlak değerli bir denklem. Yine denkleme eşit. Biz bunu şöyle değerlendireceğiz. Eğer bizim ifademiz şöyle olsaydı, mutlak değer 2x eşittir 7 şeklinde olsaydı mesela, bunu şöyle çözecektik. Şöyle kaydırıyorum. Mutlak değerin sonucu 7 olduğu için iç kısım, şu yeşile boyadığım kısım ya 7 olacaktı ya da eksi 7 olacaktı. Böyle değerlendiriyorduk. Böyle çözüyorduk. Bu soruda da aynı yaklaşımı takip edeceğiz. Yani iç kısmı bir x eksi 5'e eşitleyeceğiz. Bir de x eksi 5'in ters işaretlisine. Temel prensibimiz aynı olacak. Temel prensibimiz değişmiyor. Ama en son bir püf noktası var. Onu ayrıca değerlendireceğiz. Şimdi bu kısım, iç kısım 2x ya x eksi 5'e eşit olacak ya da x eksi 5'in ters işaretlisine eşit olacak. Bu şekilde ele alacağız. İç kısmı bir doğrudan doğruya sonuca eşitleyeceğiz. Bir de sonucun ters işaretlisine. Birinci denklemi çözelim. Bu x'i sol tarafa doğru atarız. Bu durumda 2x eksi x eşittir eksi 5 olur. 2x'ten x çıkarırsak x kalır. X eşittir eksi 5 buluruz. Şimdi x'imizi eksi 5 bulduk ama bunu hemen çözüm olarak kabul edemiyoruz. Eğer bir denklem söz konusuysa, yani mutlak değer bir denkleme eşitse bulduğumuz sonuçlar hemen çözüm olarak kabul edilemez. Öncelikle şu kısımda test etmeliyiz. Yani bunun sonucunu test etmeliyiz. İfadede yerine yazmalıyız. Eğer sonucu negatif yapıyorsa bunu çözüm olarak kabul edemeyiz. Çünkü mutlak değerli bir ifade negatif sonuç alamaz. Sonucu negatif olamaz. Yani x eksi 5 hiçbir şekilde negatif olmayacak. Yazalım yerine. X eksi 5 ifadesinde bu eksi 5 sayısını buraya yazıyorum. X'in yerine. Şuraya eksi 5 yazacağız. Şu an test ediyoruz sonucu. Eksi 5, eksi 5, buradan da eksi 10 çıkıyor. Şu kısım eksi 10'a eşit oldu ama mutlak değerin sonucu eksi 10 olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. Bu nedenle bunu çözüm olarak kabul etmiyoruz. Şöyle mutlak değer anlamında MD yazıyorum. Mutlak değer negatif sonuç veremeyeceği için şöyle yazıyorum. Negatif sonuç veremez.
Bu nedenle eksi 5 sayısı çözüm değildir. Eksi 5'i çözüm olarak kabul edemeyiz. X eşittir eksi 5 çözüm olamaz. Bu çözüm olmayacak. Bunu attık. Bunu kabul etmiyoruz. Ki denklemde yerine yazarsak normalde çözüm olması için denklemi sağlamalı. Şurada yerine yazdığımızı varsaysak 2 çarpı eksi 5'in mutlak değeri eksi 5 eksi 5. Burası eksi 10, mutlak değer eksi 10 eşittir eksi 10. Mutlak değer eksi 10 dışarıya 10 diye çıkacak. 10 eşittir eksi 10. Böyle bir eşitlik söz konusu değil. 10 eksi 10'a eşit değil. Bu nedenle bu ifade çözüm değildir. Tabii ben test ederken tamamında değil, sadece sonuç kısmını yazdım. Çünkü bizim için önemli olan nokta sadece sonuç kısmı. Sonuç kısmı negatif olmamalı. Gelelim ikinci denkleme. Bu eksiyi açıyorum. Şöyle içeriye doğru dağıtalım. 2x eşittir eksi x artı 5 olacak. Eksi 5'i eksi x'i sola alırız. 2x artı x eşittir 5. Sol taraf 3x eşittir 5. Her iki tarafı 3'e bölelim. X eşittir 5 bölü 3. Şimdi bunu da bulduk ama bunu da hemen çözüm olarak kabul edemeyiz. Sonuç kısmında yerine yazmalıyız. Orayı negatif yapıyorsa çözüm olarak kabul edemiyorduk. Negatif yapmıyorsa, 0 ya da pozitif oluyorsa o zaman çözüm olabilir. Test edelim onu da. Sadece sonuç kısmını test ediyorum. Şu sol taraftakine bakmaya gerek yok. Orası zaten mutlak değerli bir ifade. Sonuç kısmını test ediyoruz. Şimdi bizim sonucumuz x eksi 5'ti. Bunu kontrol edeceğiz. Eğer bunu negatif yapıyorsa çözüm olmayacağını söyleyeceğiz. Yazalım yerine bu sayıyı. Şimdi 5 bölü 3 eksi 5'e bakacağız. Şöyle eşitleyelim paydaları. 5 eksi 15 bölü 3. Bunun sonucu eksi 10 bölü 3. Bizim sonucumuz negatif oldu yine. Sonuç negatif olduğu için şöyle yazalım yine. Mutlak değerin sonucu negatif oldu. Bu nedenle x eşittir 5 bölü 3'ü de çözüm olarak kabul edemeyeceğiz. 5 bölü 3 çözüm olamaz. Aslında sayısal olarak işlemi yaptık. Sanki çözülmüş gibi çıktı karşımıza. Ama sonucu negatif yaptığı için bunu çözüm olarak kabul edemiyoruz. Bunların ikisi de çözüm değildir. Çözümü olmadığı için bizim denklemimizin çözüm kümesi olmadığı için çözüm kümemize boş küme diyeceğiz. Yani buradaki denklemin çözüm kümesi boş kümedir.
Şimdi denklemimiz şöyle verilmiş. Mutlak değerli bir denklem. Bir denkleme eşit. Çözümünü şöyle yapacağız. İç kısım 2x artı 6. Sonuç kısmına ya doğrudan doğruya eşit olacak ya da onun ters işaretlisine eşit olacak. Yani 2x artı 6 eşit olacak x artı 6'ya veya 2x artı 6 eşit olacak eksi x artı 6'ya. Ama buradan bulduğumuz sonuçları, buradan elde ettiğimiz x değerlerini hemen çözüm olarak kabul edemeyeceğiz. Şu sonuç kısmında, buraya sonuç diyorum. Mutlak değerin eşit olduğu kısım. Sonuç kısmında yerine yazacağız ve pozitif olup olmadığına, negatif olup olmadığına bakacağız. Eğer negatifse çözüm olarak kabul edemeyeceğiz. Buradaki sonuç kısmı negatif olamaz. Negatif olamaz çünkü bir ifadenin mutlak değeri negatif değer alamaz. Bu prensip üzerinden çözmeye çalışacağız. Şimdi x'i sola doğru alıyorum. Buradaki 6'yı da sağ tarafa doğru atıyorum. Bu durumda 2x eksi x eşittir 6x 6, sol taraf x, sağ taraf 0. Şimdi x'imizi 0 olarak bulduk ama hemen çözüm olarak kabul etmiyoruz. Sonuçta yerine yazacağız. Eğer sonucu negatif yapıyorsa çözüm değil diyeceğiz. Sonucu 0 ya da pozitif bir sayı yapıyorsa o zaman çözüm olarak kabul edeceğiz. Sonuç dediğimiz ifade şuydu. X artı 6. Burada x yerine 0'ı yazarsak sonuç ifadesi 0 artı 6'dan 6'ya eşit olur. Sonuç pozitif. Pozitif olduğu için x eşittir 0 çözümdür. Eğer negatif olsaydı çözüm değil diyecektik. Buradaki 0'ı çözüm olarak kabul edebiliyoruz. Çünkü sonucumuzu negatif yapmıyor. Gelelim öteki ifadeye. Eksiyi dağıtacağız içeriye doğru. Bu durumda 2x artı 6 eşittir eksi x eksi 6. Buradaki x'i sola doğru aktarırız. 6'yı sağa doğru aktarırız. Bu durumda 2x artı x eşittir eksi 6. Bir 6 daha yolladık. O da eksi 6 oldu. 3x eşittir eksi 12 yapacak. Her iki tarafı 3'e bölersek bizim x sayımız eksi 4 olur. Şimdi buna da hemen çözüm diyemiyoruz. Denklemde sonuç kısmında yerine yazacağız. Yerine yazdıktan sonra anlamaya çalışacağız. Doğru olup olmadığını, çözüm olup olmadığını. Sonuç dediğimiz ifade şu.
Sonuç ifadesi şu. X artı 6. Burada x yerine eksi 4 değerini yazıyorum. Sonuçta ifademiz şuna dönüşecek. Eksi 4 artı 6. Bu da 2 olur. Pozitif bir ifade, yani çözüm olarak kabul edebiliriz. Negatif olmadığı için herhangi bir sorun yok. Negatif olmadığı için x eşittir eksi 4 de çözümdür. Şimdi sonucumuza bakalım. Çözüm kümesine bakalım. Bizim çözüm kümemiz şöyle yazıyorum. Şimdi 0'ı çözüm olarak alabildik. Eksi 4'ü de çözüm olarak alabildik. Bu nedenle bizim çözüm kümemiz eksi 4,0 olacak. Bütün bu denklemin çözüm kümesi eksi 4,0'dır.